Herkese merhabalar, Bana Anlat kanalına hoş geldiniz. Tire ile ilgili birçok haber geldi. Sema Mantar gerçekten çok ilgi çekti. İbrahim Paksoy'un kaybının önüne geçen bir karakterdi Sema Mantar. Yayınımıza da sesli mesaj gönderdi. E, eşi beyefendinin birlikte yaşadığı hayat arkadaşının e, mesajlarıyla canlı yayınımızda bize bilgiler verdi. Ne demişti bize? Tire Haber'de İbrahim Paksoy'un birçok e, suç olayına karıştığıyla ilgili ve bunlardan bir tanesinin de cinayetle sonuçlandığına dair bilgiler verdi. Bu bilgilerle ilgili Müge Anlı yayınında bahsetmekten e, imtina gösterdi. Aslında bahsetmek istemedi fakat daha sonra olayın boyutunun büyüklüğünü anlamış olmalı ki bugün yayında Sema'nın ayıcığından başka şeyler konuşmaya başlandı. E, bu ayı meselesine takığım ben dedi. Ben de merak ettim. Acaba neden Müge Hanım ayı meselesine bu kadar takıldı? Altında bir şey mi var? E, hatta burada bir espri yapıldı. Ayının gözünde kamera mı varmış? Bir şey mi görmüş falan derken e, bu konunun gırgıra vurulmaması gerektiği, belki sohbetin içerisinde evet gülündü geçildi, Müge Hanım bu ayı konusuna takıldı falan filan ama konunun ısrarla Sema Mantar'ın üzerine gidilmemesi gerektiği, burada çok ciddi bir e, seri katil gibi bir adam var, çete var, suç örgütü var ve Sema Mantar'a artık sorulması ya da belki de hiç sorulmaması gereken sorular var. Sema çocuğu hastalandığı için evine gitti. Oradan da ayrı bir dram çıktı. Onu da videonun sonunda söylemek isterim. Fakat olayın en başından beri programımızda konuşulmuştu. Canlı yayınımızda konuşulmuştu. Bizzat Sema Mantar'ın birlikte yaşadığı beyefendi bize bu haberi gönderdi. Bu haberi ben paylaştım. E, defaatle paylaştım. Çünkü paylaşılmadığını gördükçe çok üzüldüm. Sema'nın üzerine bu şekilde gidilmesi ve özel hayatının deşifre edilmesinin konuyla hiçbir ilgisi olmadığında ısrarcı davrandık. Herhalde bu ısrarcı davranışlarımız bir yere geldi ki e, bugün bir haber daha ulaştı elime. Çok çarpıcı bir haber. E, Evrim ablanın bana gönderdiği bir haber. E, linkini atmış. Ben de bu açıklamanın altına linkini koyayım ki belki e, İbrahim Paksoy'un ailesinin bir işine yarar. Belki kayıp bir mezarlıkta ararlar kendisini. E, kimsesizler mezarlığına gömmüşlerdir. Belki de tarihler tutuyor gibi detaylar artık onlarda, onlara kalmış bir iş. Bana göre bu e, rahmetli İbrahim Paksoy olabilir. Çünkü bu da bir boş arazide bir infaza benziyor. Haberin detaylarını paylaşacağım. E, isterlerse açıklamadan bu haberi de alabilirler. E, isteyen ben buldum da diyebilir ama haberi ben bulmadım. Evrim abla buldu. E, ekipten herhangi birisi izliyorlarsa buradan haberi açıklamadan alıp e, eğer bir işe yarayacaksa kimsesizler mezarlığında falan Tire'de arayabilirler İbrahim Paksoy'u.
Altından bambaşka bir iş çıktı dedi Müge Anlı. Devam etti. Siz buraya geldiğinizde Sema'nın üzerine gidildi ama altından bambaşka bir iş çıktı dedi. Sema'nın bir ilgisi yoktur anlamına da gelmeyecek bu konu dedi. Altındakiler daha şaşırtıcı diye devam etti. Tire suç ceza mahkemesinde kasten adam öldürmeden açılmış bir dava var. Aynı mahkemede korku, kaygı, panik yaratabilecek tarzda ateş etme suçlamasıyla ayrı bir dava daha bulunuyor. Ödemiş Ağır Ceza Mahkemesi tasarlayarak öldürme suçlamasıyla açılmış bir başka dava var. Bakırköy Asliye Hukuk Mahkemesi'nde ruhsatsız ve ateşli silah bulundurma suçlamasıyla bir davası var. Yine aynı mahkemede mala zarar verme suçlamasıyla açılan bir başka dava var. Diyor ki Müge Anlı, senin oğlun bir çetenin içine girmiş ve o çetenin tetikçisiymiş. Anne de ben burada duyuyorum olanları, haberim yoktu diye cevap verdi. Müge Hanım da buna cevaben dedi ki inanamadım. Aynı çocuk Sema ile tanışıyor. Anne ben evleneceğim diyor. Haber yolluyor Sema ile, görüştürüyor. Ama bu adamın başka bir hayatı varmış. Hayvan bakıyor çiftlikte demiş. Ee, bence insanların e, yani özel hayatlarıyla yaptıkları iyi ya da kötü, kirli ya da temiz e, işlerin olabileceğini defalarca gördük. Yani ayrıca Sema'yı da e, çok özür dilerim ama hani böyle görücü usulü bulmamış. Yine bu adamın bir suç örgütüne mensup olmasını ya da burada işlediği suçları aklayacak bir yerde de değil. Gece kulübünde tanışmışlar Sema'yla. Açılacak durumlar olmadığını düşünüyorum. Hepsi paravan. Sema nerede devreye girdi diyor. Ee, devam ediyor. Ee, diyor ki Pembe Koç hafta sonu araştırma yapmış. Böylelikle diyor olaylar ortaya çıkmış. Yayınımızı izlemiş olabilir Pembe Koç. Çünkü ilk önce Sema'nın eşi bizim yayınımızda paylaşmıştı. Böylelikle haberler yayıldı. Herkes birbirine gönderdi. Ee, bu araştırmalar içerisinde de e, o günkü yayında asla sanki İbrahim Paksoy değilmiş ve İbrahim Paksoy'la ilgili biz sanki yalan bir haber paylaşmışızcasına o ismi e, okumadılar, paylaşmadılar. Gönderiliyor olmasına rağmen hiç kimseye söylememek kararı aldılar. E, Sema bizimle iletişime geçmişti. İki kelam ediyorduk, güzel sözler söylüyordu. Sema kesinlikle bizimle artık e, mesajlarımızı okuyor fakat iletişime geçmiyor. Bunun sebebi nedir gerçekten anlamadım. E, programa çıkmış bir hanımefendiyle biz de konuşamaz mıyız, merhaba diyemez miyiz, nasılsın diyemez miyiz? E, böyle bir e, Kural mı var, yasak mı var? Yani hani eskiden gazinocular dermiş yani sadece benim gazinom açık, çok eski gazino tayfasından. Bana da Seren Serengil anlattı, oradan biliyorum. Ee, hani benim gazinoma çıktı, başka yerde çıkamaz, evlenemez, konuşamaz, başka dergiye demeç veremez gibi. Sema Mantar gerçekten başka hiçbir kanala çıkamaz, konuşamaz, demeç veremez bir hale geldi. Enteresan buluyorum. Komik de aynı zamanda. Devam ediyor. Burada annenin bakışlarını bana göndermişler. Çekip çekip Berrak Hanım, bu hanımefendinin kesinlikle oğlunun bu işlerinden ilgisi bilgisi var. Fakat onun da evlatları var. Onun başka bir evladı daha var. Eğer onlar peşine düşerlerse evladının canından korktuğu için, canının tehlikeye gideceğinden korktuğu için, çünkü diğer evladı hiçbir şeye karışmayan bir insan, temiz bir insan e, ve ona bir şey olur diye Müge Anlı'ya geldi demişler. E, müthiş saygı duyarım. Tabii ki e, bunun yolu haktır, hukuktur, adalettir. E, oğlu da bir oğlundan ne, yani belki oldu bu kadın, belki oğlunun canı yandı, belki öldürüldü. Ondan böyle bir şey görüp de diğer evladına da sirayet etmemesi için ben o bakışları ve bilmiyorum demesini gerçekten kalben maruz görüyorum. Çok çok haklılar. Kocaman bir suç çetesinden bahsediliyor. İnanın belki Müge Hanım bahsetmekten imtina etmesinin sebebi de bunlardan biri olabilir. İlk yayınından bahsediyorum. Bugün paylaştı ama annenin ve Sema'nın, takipçilerime söylüyorum sadece, annenin ve Sema'nın üzerine gidilmesini e, garip buluyorum açıkçası. Orada anne böyle bir şey yaptıysa, haberi varsa bile oraya çıktıysa yine anne yüreğiyle diğer evladını korumak için olabilir ki doğrusu budur. Ama inatla ve ısrarla hala Sema Mantar sana ayıcık almış e, İbrahim Paksoy suçlamaya devam etmiş olsalardı benim de tepkim farklı olurdu. Ama insanlar sustular ve biz bilmiyorduk, yani biz bu yüzden böyle yöneldik diye anlatmaya, e, Sema'nın yalanlarını bir iki söylemeye devam ettiler. Sema'nın hep dedim, Sema yalan söylüyor. Evet, söylüyorsa da başka bir anlamı var. Özel hayatla ilgili bir anlamı var. Konuyla ilgili değil. Belki eşine başka bir şey anlattı. Öyle söylemek istemiyor olabilir. Ben Sema'nın bu olayın herhangi bir kısmında olduğuna şahsen inanmıyorum. Çıkarsa çok şaşırırım. Çete lideri, biz bunu İbrahim Paksoy için, biz bunu doyuramadık. Sürekli kadın istiyor, para istiyor. Acaba çete infazı mı dedi. Yani çete liderinin İbrahim Paksoy'dan dert yanmasını, bu duyumu, bu haberi nereden aldı Müge Hanım bilmiyorum ama bu şekilde anlattı ve dedi ki e, acaba dedi çete infazı mı? İşte acaba çete infazı mı dedikten sonra bana takipçim e, sevgili Evrim on sekiz Eylül iki bin on altı tarihinde yapılmış bir haberi gönderdi.
Tire, e, haber tire haber tire nokta com, e, YouTube'da da paylaşılmış Ergün Çelik'in haberine göre Tire'de bir erkek cesedi bulunuyor. Odun toplarken bir amca buluyor. Cansız manken zannediyor ve bir daha baktığında ceset olduğunu anlıyor. yüz elli beşi arıyor. Ee, oraya gelen ekiplerin konuşmasını, videoyu açıklamalara ekleyeceğim. Orada dinlerseniz şöyle bir cümle duyacaksınız. Diyorlar ki e, cesedin en fazla bir haftalık olduğunu konuşuyorlar. Galiba olay yeri ekipleri kendi arasında konuşuyor. Duyuluyor. Çok net duyuluyor. Cesedin en fazla bir hafta önce, altı yedi gün önce öldürüldüğü ve o çorak ıssız araziye terk edildiği konuşuluyor. Tarihi tekrar söylemek istiyorum. on sekiz Eylül iki bin on altıda bir e, artık bunu ne şekilde öldürüyor? Vurularak mı öldürülüyor? Bilmiyorum, boğularak mı öldürüyor? Burada bir detay yok. Fakat orada Tire'de bir erkek cesedi, genç bir erkek cesedi bulunduğu söyleniyor ve bunun bir haberi de var. Dediğim gibi haber tire nokta com'dan öğrenebilirsiniz. YouTube bu linkten öğrenebilirsiniz. on sekiz Eylül iki bin on altı tarihinde. Çok önemli bir gelişme. Bu artık kimsesizler mezarlığına mı gömüldü? Oradan bir D N A örneği alındı. Belki aileyle karşılaştırılırsa e, İbrahim Paksoy'a mı ait? Bu ailenin galiba heyecanlı dakikalar yaşamasını gerektirecek bir gelişme. Açıklamadaki linki aileye bir şekilde ulaştırmaya çalışacağız. Diyor ki anne de yaşıyor olsa bizi arardı, yaptıysa cezasını çeksin, ben gider hapiste onu ziyaret ederim diyor. Evet, gelelim Sema'ya, Sema Mantar'a. Sema yayına uzaktan bağlandı. Çocuğu rahatsızlanmış, geçmiş olsun. Ee, ve bu yüzden orada kalırdım, orada devam ederdim ama hani çocuğum rahatsızlandı, ben o yüzden gittim dedi. Ee, ve dedi ki haberdar değildim dedi. Bu haberlerden çok şaşırdım, hiç haberim yok dedi. Oysa ki bu haberi kendisi bizimle paylaşmıştı. E, gayet de haberdardı. O günü hiç yaşanmamış saydılar. Nedenini gerçekten anlamak çok zor. Sema'dan da bir drama çıktı. Sema'nın şu an birlikte yaşadığı beyefendinin e, hayatıyla ilgili konuşmama, konuşturtmama sebebi ortaya çıktı. Beyefendi mikrofona konuştu ve dedi ki benim Benim hala eşim olan e, insan babasını öldürdü. Yani aile bireyleriyle birlikte kendi babasını öldürdü ve bu yüzden hapiste cezasını çekiyor. Ben de o yüzden onunla boşanmak istiyorum. Peki dediler, senin nasıl haberin oldu babasını öldürdüğünden eşinin? Ben işteydim, yirmi saat sonra öğrendim dedi. Olay yerinde yoktum dedi. E, kayınpederimi öldürmüş ailece, e, aile bireyleri dedi. Artık kaç kişi karışmış bilmiyorum. Bu olayın altından da bir dram çıktı. Ee, onun da çocukları varmış ve çocuklarına da Sema bakıyor. Çok karışık, çok zor bir hayat olmalı. Bu yüzden bir de böyle bir şeyle anılmak Sema'nın zoruna gitmiş olabilir. Ee, çalışıyorlarmış. Bununla ilgili de bana birçok kişi sordu. Hala çıkıyor mu, gece hayatında mı diye.
Tanıştıkları günden beri neredeyse beş yıldır Sema gece hayatında bırakmış, böyle ailesiyle yaşayıp giden bir insanmış. İşte burada gerçekten çıkan hikayede insanlar nelerin altından neler çıkıyor. Bir kayıp başvurusuyla başladı. Renkli bir hayata döndü. Çünkü Sema çok renkli bir insan. Renkli bir hayattan sonra tekrar duyduklarımıza inanamayacağımız kadar enteresan bilgiler, haberler gelmeye başladı. Hem Sema ile ilgili hem işte İbrahim Paksoy ile ilgili bugün de kendi ağızlarından artık kendi söylediklerine göre e, bilemem tabii, bir de eşine sormak lazım gerçekten böyle bir şey var mı? Babasını öldürmüş bir eski eş, eski denmez hala eşi olduğu için boşanmaya çalışıyorlarmış. Babasını öldürmüş bir eş dramı çıktı. Çocuklar ortada. Kime dokunsam gerçekten yara, kime dokunsam bir hikaye daha çıkıyor. Bu akşam canlı yayınımızda bunları konuşalım, tartışalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu videonun altına da yorum yapabilirsiniz. Açıklamadaki linke tıklayabilirsiniz. Daha fazla bilgiye ulaştıysanız Instagram D M'me ihbarlarınızı gönderebilirsiniz. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.